Ben etliye sütlüye karışmıyorken, herhangi bir diyaloğa girmeye çalışmıyorken niye beni zan altında bırakmaya çalışıyor?
Kadınları döven adam, kadınları ağlatan adam şu an kadınlar ağlıyor diye şov yapıyor ya.
Nisa'nın benim için dediği şeyler çok önemlidir. Yani el kaldırmış mıdır? Tabii ki de benim burada inandığım kişi Nisa.
Tamlarıyla, söylemleriyle beni zan altında bırakmaya çalışıyor. Çünkü benim adadaki varlığımdan rahatsız. Kızları kıskanmış olabilir, başka bir sebebi olabilir ama zan altında bırakmak başka bir şey. Kimse beni zan altında bırakamaz, bıraktırmam da.
Haftanın son dokunulmazlık oyunu. İlk isim Evrim'de, ikinci isim Ayşe oldu. Ve üçüncü isim de Gönüller takımında Nisa oldu. Bugün Survivor All Star 2022'nin unutulmayacak bir günü olacak. Müthiş bir mücadele var dokunulmazlıkta.
Seda dön! Seda dön! Devam, devam, devam!
Survivor All Star bu akşam TV8'de.